Evet arkadaşlar, üç A Vocabulary Practice'ten devam ediyorum. Ill hasta demek. To catch up with birinci anlamı ile aynı seviyeye gelmek. İkinci anlamı yetişmek, yakalamak demek. Be ill hasta olmak demek. Mike has been ill for a week. He will have to work really hard to catch up with his class. Mike bir haftadır hasta. Bakın arkadaşlar, Present Perfect Tense'deki for yapısı daha önce söylediğim gibi zaman bildiriminin önünde yer alır. For. O sınıfındakiler ile, arkadaşlar buradaki his class çevirdiğimizde sınıfındakiler ile aynı seviyeye gelmek için gerçekten sıkı çalışmak zorunda kalacak. Arkadaşlar buradaki his class sınıfındakilerle diyoruz ya, sınıftaki öğrencilerle aslında o anlam karşımıza çıkıyor. Siz çevirirken sınıfındakiler ile aynı seviyeye gelmek için diye çevireceksiniz. Anlamsal olarak da sınıftaki öğrenciler ile anlayacaksınız. Okey.